İbrahim Güler off the course. It is really.
Bir kere değse şu ellerin ellerime, sabır bitmekte. Sordular ama varmadım isteyene. Dayanamam bu gece firarım ben. Yok varmadım isteyene. Ben sende kaldım.
Veli Aktepe asla benden daha yakışıklı olamaz. Sensin.
Elimden düşürme, tamam mı makineyi? Nereye basacağını biliyorsun. Hadi çek insanları, koş.
Tamam, Kadir onu halleder.
On, öyle halledecek herhalde.
Kendileri küp şarapları ve şarap olarak klibimize sponsor oldular. O yüzden bu klip şarap güzelliğinde olacak. Şarap gibi bir klip geliyor. Ama gerçekten en güzel fotoğraf bu çıkmış olabilir mi ya?
Zaten egosu da var.
Albüm kapağı yapabilir miyim?
Ben çekiyorum diyor.
Ama bakar mısın? Bir bak. Artık bebek fotoğraflarımı <laughs> benden daha yakışıklı olduğunu hissettiğiniz an buna kıyafetini değiştiriyorsunuz. Yani Veli Aktepe asla benden daha yakışıklı olamaz.
Bu adamın arkasına bir ışık vurdursak mı? Veli yalanıp durma böyle. Sürekli yalanıyorsun. Oğlum su falan iç. Veli eğlen kanka. Çalarken eğlen. Tamam mı? Ama senden ricam yalanma. Bak mı?
Bir kere değse şu ellerin ellerime. Sen dumanı ver, duman çok güzel oldu. Şey yapıyor. Ben sende kaldım. Yok vallahi ne diyeceğim seni de fazla ki kaçarım zaten. Dayanamam bu gece firarım ben. Hadi yarim hazırım ben. Hele yarim beni al benden. Tutamazlar ki kaçarım zaten. Dayanamam bu gece firarım ben.
Işık var orada Veli'nin olduğu yerde.
Oğlum niye böyle oldu ya?
Tamam mı? Burada eğlenelim arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Birlikte perküsyon çalarmış gibiydi. İşte yani orada.
Sen arkadasın.
Ne oldu kanka?
Tolgay bir tık önünde orada.
Tamam, tamam.
Ama ben senin etrafında işte Serkan'ı da istiyorum. Birkaç kişi değil. E, illa çalmak zorunda değil. Oynasınlar. Kızlar olsun, e, eş dost olsun.
Aynen.
Okey. Baba adam olsun.
Tamam. Evet, hadi abi.
Mikrofon olsun mu önümde ayakta?
Ya şunu, şunu yap.
Bir dakika, o zaman ne yap biliyor musun?
Say.
Bir saniye durun, bir kalabalığız şu anda. Heh. Şu anda çok kalabalığız. Kadrajım o istediğim ışığı görmüyoruz ya oradan. Bir kere e, Serkan'ın yanına da geçelim. Mesela kızlar, evet. Tolgay ön tarafta kalsın. Evet. Gayet güzel. Veli yaklaş. E, Veli'cim sen bu tarafa geçer misin? Sen bu köşeye geçer misin? Heh. Arkadaşlar yerimizde sabit kalmıyoruz. Saçma sapan oynuyoruz. üç dört kamera çekiyor. Herkes kafasına göre takılsın. Yap yap gülüm yap.
Evet, evet.
Girdiyse şu ellerim ellerime, yar bir an daha. Gel kulun olayım, al götür odana. Durum vallahi ne diyeceğim seni dedim eşe dosta. Hadi yarim hazırım dünden, hele yarim beni al benden. Gece firarım ben.
Suyumu da çeker misin?
Yar bir an daha dayanamam bu gece firarım ben. Yok.
İbrahim Güler of the course. It is really. <laughs> O arkada oynuyor mu lan? Kardeşim şöyle şöyle bir durum var. Ee, çok keyifli geçiyor. Ee, bir de ortam çok güzel. Yani ışık güzel, arkadan ışıklandırma güzel. Ee, tek kötü olan şey Salah. <laughs> Devam. Abi atma kendini. Daha yüksek dur böyle. Yüksek duran var sen yüksek duran. Ha helal.
Dayanamam bu gece firarım.
Serap devam, devam Serap.
Bu gece firarım. Hadi yarim hazırım dünden, hele yarim beni al benden. Tutamazlar ki kaçarım zaten, dayanamam bu gece firarım ben. Hadi yarim hazırım dünden, hele yarim beni al benden. Tutamazlar ki kaçarım zaten, dayanamam bu gece firarım ben. Firarım ben. Firarım ben.